Bakırköy işçisi yalnız değildir. Bakırköy işçisi yalnız değildir. Her yer Bakırköy, her yer direniş. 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 Alkışlar gelsin bakayım arkadaşlar. İşçiler sizinle gurur duyuyor. İşçiler sizinle gurur duyuyor. İşçiler sizinle gurur duyuyor.
Evet değerli arkadaşlar, biraz önce Türk İş Bölge Temsilcisi toplantısı vardı. Taksim'de pazar günü M E S e, sözleşmesi anlaşmamazlıkla sonuçlandığı için yaklaşık yüz yirmi bin yüz otuz bin kişi Gebze, Kocaeli'de bir miting olacak. Biz Bakırköy çalışanları olarak mitingde sesimizi duyurmak için pankartlarımızla burada yaklaşık altmış yetmiş tane arkadaşımızla pazar günü o mitinge katılacağız sevgili arkadaşlar. Onun dışında greve çıktığımız ilk günden yirmi beş Ekim'den bu yana değerli arkadaşlar, bugün altmış altı gündür grevdeyiz. Haklı bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelede çıktığımız ilk günden beri bu kentin güzel insanları, Bakırköy halkı ilk günden beri bu haklı mücadelemizde yanımızdalar. Daha önce biliyorsunuz atkılarıyla, özel tasarımlı atkılarıyla grevimize destek vermişlerdi. Bugün bir kez daha aramızda olmaları bizim için yetiyor, gurur veriyor bize. Ancak onlar için yetmiyor. Bugün kış günlerinde üşüyoruz diye triko kazaklar yaptırmış ve onları getirmiş. Arkadaşlarımıza dağıtmak için aramızda bulunuyorlar.
Bakırköy işçisi yalnız değildir. Bakırköy işçisi yalnız değildir. Bakırköy işçisi yalnız değildir.
Biz de Belediye İş Sendikası olarak altmış altı gündür Bakırköy'de direnen grevdeki çalışma arkadaşlarımız için bu kentin güzel insanlarına, Bakırköy halkına sonsuz teşekkür ediyoruz. Mustafa Bey'e sözü veriyorum. Tekrar sağ olsunlar, var olsunlar.
Merhaba grevdeki grevci arkadaşlarımız. Siz bizim yol arkadaşımızsınız, can arkadaşımızsınız. Bakırköy'ümüze hizmet edenlerimizsiniz. Biz sizlerin hizmetlerinden memnunuz. Ancak sizin çalışmalarınızdan memnun olmayan bir belediye başkanımız var. Ona da çağrımız şudur. Yeni yıla giriyoruz. Yeni yıl armağanınız olsun. Bu sözleşmeyi bitirin. Biz biliyoruz ki bu işçi arkadaşlarımızın maaşının ne kadar olduğunu üç bin iki yüz ile altı bin arasında değiştiğini biliyoruz. Sizin yalanlarınıza inanmıyoruz. on iki bin lira maaş bordrosu görmedik. Göstermediler. Bizim gördüğümüz bordrolarda işçi arkadaşlarımızın ne kadar aldığı belli. Yalan yanlış fikirlerden biz uzak duruyoruz. O anlamda da Bakırköy Belediyesi'nde sizi seçtiğimiz gibi bugün de grevcilerin yanında yerimizi almaktan da onur duyuyoruz. Yani sizlerin sizden beklediğimiz Sayın Belediye Başkanı Kerimoğlu, bu işleri yeni yıla girerken evlerinde, yanın, evlerinde çocukların yanında olmasını istiyoruz. Bu sözleşmeyi imzalayın. Bu insanlar sizden yüzde elli zam istemiyor. Ama hayat pahalılığının yüzde elliyi geçtiğini siz biliyorsunuz. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da biliyor. Size söylemiyor mu bu sözleşmeyi imzalayın diye? Aranızda hangi çatışma var, hangi çekişme var biz bunu bilmiyoruz. Ama tek bildiğimiz şey işçi arkadaşlarımızı yalnız bırakmamaktır. Biz de bu anlamda işçi arkadaşlarımıza yeni yıl armağanı olaraktan kazak hediyesi etmek istedik. Bu anlamda sizlerin yanınızdayız. Güle güle kullanın. Kazaklar, kazaklarımızın kimisi sizin bedeninize uymayabilir. Eşinize götürebilirsiniz. Evde oğlunuza, çocuğunuza götürebilirsiniz. Ama e, hazır olan bunlar, bunları dağıtıyoruz. Güle güle kullanınız.